Rabbim, ben geldim. Sana geldim. Geldim işte. Kimi zaman ağlayarak geldim. Kimi zaman mutluluktan uçarak. Ama her gelişimde içimde bir heyecan, kalbimde titreyiş, gözlerimde tebessüm, dudaklarımda dualar. Sana gelmek hep rahatlatıyor içimi. Seninle konuşmak sanki huzuru bulmaktır. Bazen sana geldiğimde o kadar yorgundum ki konuşamadım, sustum. Sadece sustum. İşte en güzeli de bu ya. Sen beni sustuğumda bile duydun. Ben kanadı kırılmış bir kuş gibiyim. Kanadım yok. Ama bir umudum var. Ne zamansa o kanadım yeniden iyileşecek ve ben yeniden uçacağım diye. İşte senin yanında ben huzura erdim. Huzuru buldum. Seni bulmak huzuru bulmak demek işte. Sen her şeyin en güzelisin. Sen güzelliklerin içinde sonu olmayansın işte. Rabbim, ben geldim, sana geldim işte. Yine yine sana geldim.